Zirve uzaklaştırıyoruz. Diyoruz. Erasun Kuyrukçuya doğru gidiyor. Yavaş yavaş yürüyor. Soğuktan donmuş bir halde. Erciyes'in etekleri, yaylalar. Erciyes'te göremiyorum da.
Evet.
Gül dalına yuva yapmış. Bülbül yavru.
Burada bir kuş yuvası var. Kuyrukçunun girişinde hemen hırsızların yakaladığı bir kuş.
Bülbül yuva.
Ha, bülbül yuvasıymış. Ama içinde den gitmiş kalanlar bizim. Kalsın bakalım, ona bir el sürsek mi ya? Ferahımdan ben bir el süreceğim. Baba ne güzel yapmış maşallah ya. Vallahi var ya, istesen yapamazsın yani. Örmüş resmen. Evet, kuyrukçuya inen hırsızlar. Ağaçlardan başak başak başaklayacak insanlar iniyorlar. Uçurumun kenarlarında olmasına rağmen bu engemeli yolları aşıp iki tane meyve uğruna başak yapmaya inen insanlar. Kısacası hırsızlar.
Koca öküzü yiyen yamyamlar.
Evet, birazdan mola vereceğiz. Vay anasını, şu manzaraya bak be. Elim bağından yapmış olduğumuz hırsızlığı yayınlıyoruz.
Hormonsuz. Hormonsuz, hormonsuz. En kaliteli domates. beş bin lira versen kilosunu bulamazsın.
Dağın başında domates. Bağ helallik almak gerekmez mi? Yok.
Göz hakkı bu.
Göz hakkı göz hakkı götürüyoruz yalnız.
Göz hakkıdır.
<laughs>
Toplayıp götürmüyoruz. Şöyle mideye indiriyoruz.
Hadi o zaman yiyek. Başaklanacak bir şey bulduk. Armutmuş. Bir ağaç. Evet, sinsice yaklaşıyoruz. Yalnız yine avcumuzu yalıyoruz. <laughs> Hiçbir şey yok.
Yaprak içinden başka bir şey geçmiyor.
Yerlerinde de aktarı geçiyor. Çürüğü bile yok. <laughs> Böyle bir kısmetliyiz yani.
Kurusu bile kalmamış.
Ha.
Armutun kurusu bile kalmamış.
Bakıyoruz. Evet, babam elma buldu. Dağ elması. Yalnız elmalar minyon.
Bayağı lezzetli.
Ne kuşlar yemiş bunlar.
İşte kuşlar götürüyor.
Tırsmış. Ama kuru gibi. Kuru elma gibi. Kurutulmuş gibi.
Muazzam lezzetli bir şey.
Evet. Babam başakladı üzüm.
Yiyor.
Yiyor. Dağın bayırın başında, Erciyes'in kıyısında
Tepesi gözüküyor yani.
biz üzüm başaklıyoruz bunlar. İnsanların unuttuğu üzümler. Koparıyoruz. Yiyoruz. Acık. Da bir salkım.
Cıngıl. Cıngıl da burada. Bu artık böyle kurumaya yüz tutmuş. En lezzetli şırarı zamanı.
Evet. Galiba tamamen unutmuşlar. Al baba.
Götür götür. O biraz kuru.
Yok.
Biraz ekşi olur.
Hı? Şireli vallahi.
Geçmişlerin canına değersin. Çok güzel üzülmüş.
Artıyor mu?
Diyeceksiniz ki şimdi bir kilo üzüm alacak kadar paranız yok mu? Var aslında ama işin zevki ve lezzeti buradadır. Bu olay.
Peki bu elinizdeki ne İsmail Bey?
Bu cırtlık.
Bir de açar mısınız?
Buyurun. Bakın dana dili. Bunlar palamut. Bizim dilimizde pelit derler. Sincap ve palamut vazgeçilmez ikili. Bunlar somruk dediğimiz.
Sincap da mı tuttunuz?
Bu cırtlık dediğimiz. Şu da dana, dana dili dediğimiz bir madde. İlaç, ilaç. Görüntüler. Kuyrukçu. Kuyrukçunun dağları. Kameraman Kuyrukçudan dönüşü size anlatıyor. Evet. O ileride bir vatandaş var. Kimdir o? Yakından izleyelim bakalım. Evet. Gel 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 diyor. Bu şahıs yabancı değil ama evet, bu Erasul, Erasul, evet Erasul, Erasul yola düşmüş gidiyor köye doğru. Evet, biz de peşinden böyle gidiyoruz. Evet. Erasul önde seyrediyor. Kameraman peşinde. Yola düşmüş. Giranı'da doğru gidiyor. Kaybettik. Görüntüden kayboldu. Şöyle bir uzak zoom yapalım.
Arazi olmuş. Kuyrukçunun burun kayası. Evet. Yola devam.